Sevgili Büyükçekmece ailem, 2023-2024 eğitim öğretim yılı çocuklarımıza, öğretmenlerimize hayırlı olsun. Şu anda mesai arkadaşlarım burada karınca gibi çalışıyorlar. Hiçbir çocuğumuzun okulda beslenme saatinde aç kalmasını istemiyoruz. Çocuklarımızın iyi beslenmesi gelecek nesiller bakımından, geleceğimiz bakımından çok önem arz ediyor. Başta süt olmazsa olmazı, bal, reçel, fındık ve kuru üzüm, halk ekmeğin üretmiş olduğu besleyici sandviçler ve ekmekler, elma olmazsa olmazımız meyve ve her bir çocuğumuza 5 gün için yumurta paketi veriliyor, gönderiliyor. Çocuklarımızın sınıfta diğer arkadaşlarıyla beraber eşit şekilde beslenmelerini sağlamak hepimizin çok önemli ve ulvi bir görevi. Bize destek veren, yardımcı olan bütün ailelerimize, iş insanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Kendi ekibime çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımızın mutluluğu, ülkemizin mutluluğu demektir. Bunların her biri bir çocuğumuzun 5 günlük beslenmesini sağlıyor.
Hizmetin temeli sevgidir. Doktor Hasan Akgün.